Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu şirket nasıl kurulur? Etsy'de satış yapanların en çok korktukları şey şirket kurarsam, yani şirket ismi onların gözünde şöyle çok büyük bir kavram olarak yer alıyor. Aslında küçük bir şahıs şirketi kurmanız 1-2 saatinizi almıyor. Tabii ki bir mali müşavir yardımıyla bunu kurmanızı öneririz. Çünkü şirket kuruluş aşamasında bazı danışacağınız konular olabiliyor. Yaptığınız hatalar çok ciddi size cezalar yansıtmasa bile geri dönülemez bir noktaya gelebilirsiniz. Şirket kurmak için ne yapmak lazım? Öncelikle şirketinizin adresini belirledikten sonra ve NACE kodu dediğimiz şirketinizin faaliyet alanını da belirliyorsunuz. Yine mali müşaviriniz yardımıyla kimliğinizi ve e-devlet şifresiyle birlikte şirketinizi kurabilirsiniz. Şahıs şirketinizi. Şahıs şirketinizi kurmanızı öneriyorum. Neden? Çünkü şahıs şirketi kurmanın kurulumu kolay ve kapatılması da o derece kolay bir yapı. Şöyle sorular çok geliyor. Ya ben şirketimi kurayım, şahıs şirketimi. 2-3 ay işler iyi gitmezse şirketimi kapatırım. Tamam, güzel. Bu aşamaya kadar şahıs şirketi kurmak çok güzel. Hemen kapatabilirsiniz. Tekrar işlerim artarsa tekrar kurarım. Tekrar işlerim bozulursa tekrar kapatırım. Bu kadar da basit değil arkadaşlar. Yani 2 ay satış yaptım, şirketimi kurayım. 2 ay satış yapamadım, şirketimi kapatayım. Bu tarzda gitmeyin. Yani şirket kapanışı kolay ama bir ay kapatıp bir ay açma şeklinde değil. Peki adres konusu neyi önerirsiniz derseniz dijital ürün satanlar için, Etsy'de dijital ürün satanlar için özellikle home office adresini kullanabilirler. Bunun için bir fiziki bir ofise ihtiyaçları yok. Ama Etsy'de fiziki ürün satıyorlarsa eğer bununla ilgili home office kursalar bile home office kurulumunda bir problem yok. Ama fiziki ürünlerde biliyorsunuz ihracat yapmanız gerekiyor. Ve ihracat yaptıktan sonra bunların KDV iadesi süreçleri var. Onları çok iyi ayarlamanız lazım. Maliyeye ilk KDV iadesi geldiği zaman home office olarak kullandığınız evde depo olarak bir yeri göstermeniz lazım. Ürünlerinizi depoladığınız yeri göstermenizi öneririm. Daha sonradan problem yaşamamak için. Sanal ofis tutanlar için biraz daha iş sarpa sarabiliyor fiziki ürünlerde. Neden? Çünkü sanal ofislerde bir depo yok ve ihracat yapacaksınız ve KDV iadeleri başvurusu yaptığınız zaman küçük bir yeri depo olarak kiralamanızı öneririm. Eğer evinizin bir bölümünü depo olarak kullanacaksanız evinizde babanıza veya ailenize ait bir yerse bir kira sözleşmesiyle orayı depo olarak göstermenizi öneririz. Neden? İleride KDV iadesi süreçlerinde problem yaşamamanız için. Dolayısıyla şahıs şirketi kurmak bu kadar basit arkadaşlar. Çok da gözünüzde büyütülen maliyetleri de yok. Yani etrafta biz buradan bu hizmeti veren bir kuruluş gibi sizlere bir reklam yapmıyoruz. Ama piyasada çok yüksek rakamlarla karşılaşırsanız yanılmayın. Çok fazla maliyetleri olan bir yapı değil. Peki limited şirket kurarken peki zorluğu var mı? Limited şirket kurmak şahıs şirketine göre biraz daha zor ama çok da yine de zor bir yapı değil. Birkaç gün öncesinden ticaret odasından randevu alarak limited şirketinizi kurabilirsiniz. Limited şirketteki zor olan kısım şahıs şirketinden ayrı olarak kapanış işlemleri biraz daha zor. Bir tasfiye süreci var. 5-6 ay sürebiliyor. İşte tasfiye ile ilgili ilanlar veriyorsunuz. Ticaret odasında masrafları var. Yani kuruluşu yaklaşık 10.000 TL'ye yakın masrafı varken kapanışının da bir o kadar da kapanışında masraflar yaparsınız. O nedenle ilk başta limited şirketi yerine şahıs şirketi kurmanızı öneririz. Şirketinizi kurduğunuz zaman ne yapıyorsunuz peki? Şirketinizi kurduğunuz zaman hemen akabinde Etsy'ye şirket bilgilerinizi, vergi bilgilerinizi, yani vergi kimlik no, TC kimlik no kısımlarını bildirip Etsy'nin kesintilerinden bir avantaj elde edebilirsiniz. Peki şirket kurmanın ayrı avantajı nedir? Tabii ki Etsy'de dijital ürün veya fiziki ürün satıyorsanız ve bununla ilgili uzun dönem gelir elde ettiyseniz ve şirketinizi de kurmadıysanız eğer ileride yaşınız 29 yaşın altında ise buna rağmen 29 yaşın altında olmanıza rağmen genç girişimci indiriminden, istisnasından yararlanamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla eğer bir esnaf muafiyetiniz yoksa, dijital ürünlerde özellikle esnaf muafiyeti yok, bir an önce şirketi kurmanızı öneririz. Ve genç girişimci indirimi gibi, genç girişimci istisnası gibi istisnalardan kaybetmenize neden olacak durumlara girmemiş olursunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu tip videolarımızı paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.